Mekke'deki Cennetül Mualla ve Medine'deki Cennetül Bekî' denen, Mekke'dekinin adı Hucun. Mekke mezarlığı ile Medine mezarlığı diyor. Çarşaf gibi iki ucundan tutulacak, ne varsa böyle öyle de cennete saçılacak diyor. Onun için millet orada ölmeye heves ediyor. Men istata'an yemute fil medinet felyemut. Medine'de ölmeye gücü olan orada ölsün. İntihar etsin demiyor da gücü olan orada ölsün. Yani bana mücavir olsun, komşu gelsin. Medine'nin biraz da sıkıntısı olur, sıtması olur. Yani bazı hastalıkları olur, alışkan olmadığın hava olur, iklim olur. Orada sabretmek lazımdır. O zaman فَاِنَّ مَنْ مَاتَ بِهَا كُنْتُ لَهُ شَهِيدًا اَوْ شَفِيعًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Orada ölene kıyamet günü şahit olacağım, hayırla şahitlik yapacağım, hakkında şefaatçi olacağım diyor. Bak, Zekeriya Efendi Hazretleri, Muhammed bin Zekeriya el-Buhari, yakında vefat eden o büyük zat Medine'nin kutuplarında. 60 sene, 70 senedir Mekke'ye gitmiyor. Mekke'de ölmeyeyim diye. Medine'den çıkmadı be. Ya, ve orada da Resulullah'ın yanında ben hayırlı komşu olayım derdi hep. Orada komşuluk nasip oldu. Böyle alınacak diyor, çarşaf gibi cennete saçılacak diyor. E tabi Hoca Efendi, öyle adam var bozuk. O da bizle beraber Mekke'de öldü falan. Onun durumu ne olacak diye soran olabilir. Tabi orada da ehli olma. İnnellâhi melâiketen yesûkul ehle ilel ehli. Allah'ın melekleri var, adamını adamına sevk eder. Ruhların da nakliyatı vardır. Kargo var ya, kargo. Ruhlar içinde kargo var, kargo. Tamam mı? Telefon edersin, eve teslim alır, götürür. Şehitlikten alır, Zincirlikuyu'ya götürür. Zincirlikuyu'dan alır, şehitliğe getirir. Ha. Zindan arkasına götürür. Mezarlara. Böyle melekleri var. Develerle, yani bu tabi cisimler itibariyle konuşuluyor. Ruhlar naklediliyor. Ta Darül Harp'te ölüp de Medine'de çıkan var. Medine'de, Mekke'de ölüp de küfür diyarında çıkacak var. Nasıl ki ben size bir salavat öğretiyorum dua kitabından, ne diyorum size? Bunu günde 33 kere okuyan dünyanın neresinde ölse kabri Resulullah'ın kabrine komşu olur ve oradan çıkar diyorum. Değil mi? Dualarım kitabında bir salavat öğretiyordum size.